Merhaba kıymetli izleyenler. Bugün aile eğitim seminerlerinden aile içi iletişim noktasında sizlerle konuşmak için buradayız. Ailede iletişim nedir? Bir şeyi iletmek. Biliyorsunuz Türkçe'de işteşlik eki vardır. Yani karşılıklı yapmak. İletişim de karşılıklı iletmek demek. Ama bazen görüyoruz ki belli aksaklıklar oluyor bu karşılıklı iletme noktasında. Birimiz karşısındakine bir olay anlatırken ya kulağım senle, sen anlat, ben seni dinliyorum der ve bir diğerimiz elinde akıllı cep telefonuyla oynarken tamam tamam ben seni dinliyorum hı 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 falan yapar. Bunu çok sık görüyoruz ve alışkın olduğumuz da bir durum. Ama böyle olunca iletişim oluyor mu? Yani karşımdakine bir şeyi iletebiliyor muyum? Biliyorsunuz iletişimin başlıkları vardı. İşte bölümler, alıcı, bağlam, kanal. Ama burada herhangi bir şeyi karşısındakine aktarabilme noktasında elimizde ne var? Bakıyoruz söz var. Evet. Bakıyoruz beden dili var. Evet. Yani karşımızdakini biz bir beden diliyle kendimizi çok rahatlıkla anlatabiliyoruz. Sözcükler zaten iletişimin en önemli materyalleri. Bu noktada biz bunu ne kadar güzel başarabiliyoruz? Hele ki ailemizin içinde bu iletişimi ne kadar güzel yapabiliyoruz? Ne kadar güzel yapabiliyoruz üstünde duruyorum. Çünkü herkes kendisini güzel anlattığını ve kendisinde herhangi bir problem olmadığını düşünüyor konuşurken. Konuşmasındaki kelimelerin ne kadar değerli olduğunu, o kelimeleri karşısında ifade ederken bir noktada kendisini çok ama çok iyi anlattığını düşünüyor. Ama öyle mi? Gelin bir bakalım. Şimdi size bir şey soracağım. Sizce dinlemek mi zor, konuşmak mı? İkisi de iletişimin esas ana öğeleri. Ama dinlemek mi daha kolay yoksa konuşmak mı? Böyle sorayım. Biliyorum ki birçoğumuz buna konuşmak yerine dinlemek diyecek. Çünkü dinlediğimiz zaman, yani az konuşan az hata yapar vari, dinlediğimiz zaman karşımızdakini memnun etmiş olduğumuzu, onu dinlemiş olarak gösterdiğimizi düşünürüz. Ama bizim gibi biraz bu alanda okumuş, bu alanda kendisini geliştirmiş, uzmanlaşmış insanlar dinlemenin aslında böyle bir şey olmadığını, yani karşısındakini asgari düzeyde pekiştireçler vererek, onu karşısında var olduğunu hissettirerek Bir şekilde onun sözlerinin devam ettirmesini ya da o sözlerin onun bir şekilde alıcısının kendisi olduğunu ifade edebilmenin dinleme olduğunu söylerler. Dinlemek konuşma noktasında evet biraz daha kolaydır diyebiliriz. Ama ben dinlemenin zor olduğunu söyleyenler tarafındayım. Dinlemek zordur. Bizler güzel konuşanları överiz. Yani ne kadar güzel konuştu. Hatta böyle konuşsun ben onu sabaha kadar sıkılmadan, yıpranmadan dinlerim deriz. Ama dinleme üzerine ben böyle güzel sözler çok duymadım. Yani dinlemek. Aa ne kadar da güzel dinliyor. Hatta mesela güzel konuşma kursları vardır. Güzel konuşmanın 10 farklı yolu ya da işte diksiyon kursları vardır. İşte böyle konuşursan daha güzel konuşur. Ses tonlarını ayarlayabilirsen insanlar seni daha güzel dinler gibi. Ama dinlemeye yönelik ne var? Yani biz ailede dinleme, aile içi iletişimde dinleme diye bir başlık açmış olsaydık ne diyecektik? Ya işte kocam konuşuyor, işte konuşuyor, konuşuyor, ben de hı hı yapıyorum, öyle geçiyoruz, atlatıyoruz. Kızgın bir şekilde evde neye sinirlendiğini bile anlamadan bağırıyor, çağırıyor, ben de onu dinlemiş gibi yapıyorum. Bir şey olmuyor yani, sonra üstünü kapatıyoruz. Tarzında bir dinleme mi? Dinlemekten kastımız da biz eşlerimizi dinleyebiliyor muyuz? Biz acaba evimizde çocuklarımıza karşı nasıl dinleme yapabiliyoruz? Çocuklarımızın seviyesine inip, onlarla göz teması kurup iletişimimizi kaliteli hale getiriyor muyuz? Çocuk, babam beni dinliyor, evet annem gerçekten beni dinliyor diyor mu? Allah insana beyan kabiliyeti vermiştir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Rahman Suresinde bunu çok açık şekilde ifade etmiştir. Peki biz bunu ne ölçüde kullanabiliyoruz? Kaliteli bir iletişim aracı olarak kullanabiliyor muyuz? Başarılı bir iletişim iyi bir dinleyici olmaktan geçer. Hatta bizim Anadolu'da bir söz vardır. Dinleyen söyleyenden daha arif olmalı. Dinleyen hakiki manada pür dikkat karşısındaki ne mesaj verecek bunun peşinde mi acaba? Ya ailemizde? Ailemizde döndüğümüz zaman eşimizin, çocuklarımızın, ebeveynlerimizin, anne babamızın bize karşı tutum ve davranışlarını önceden hesaplanmış bir şekilde mi dinliyoruz? Yoksa hakikaten pür dikkat olup evet burada bana bunu söylemek istiyor şeklinde mi dinliyoruz? İletişimdeki en büyük noksan, en büyük hata bizim Peşin yargılarla, ön yargılarla karşımızdakinin anlattıklarını dinlemememizden kaynaklıdır. Mevlana Celaleddin Rumi'nin bu noktada bir sözü var. Her kimin ki yoktur dilinden anlayan, sanki dilsizdir isterse bilsin yüz lisan. Ne kadar bilirsen bil, şayet dilinden anlayan yoksa, seni iyi bir şekilde dinleyen birisi yoksa ne kadar bilirsen bil, ne anlatmak istersen anlat, orada bir iletişim kurmuş olamazsın. Bir de dinleme noktasında yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir davranışını sizlere örnek vereceğim. Efendimiz birisini dinleyecek olduğunda sözü söyleyene tüm bedeniyle döner ve onu o şekilde dinlerdi. Beden dilini kullanırdı dinlerken. O dediğimiz pekiştireçleri beden diliyle verirdi. Evet, ben seni dinliyorum. Sen değerlisin, senin anlattıkların da çok kıymetli. Yine bizde bir söz var. Lafı göze anlat. Çok kıymetli bir şeydir. O beden dili dedik ya, bir şey söylüyorsa karşındaki onun gözlerine bak. O sana anlattıklarını tüm vücuduna, tüm bedenine karşı söylesin, anlatsın. Eşimizle konuşurken de, çocuğumuzla konuşurken de böyle. Başka işle meşgulken birisi bir şey anlattığında sen anlat, kulağım sende demeyi belki kendimize adet edindik. Ailemizde, evimizde, televizyona bakarken, elimizde telefon varken, eşimizin bize anlattıklarını hı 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 derken sosyal medyada gezmeceler, kanallarda zip yapmalar, bu belki de çoğumuzun alışık olduğu şeyler. Sonra konuşamıyoruz, konuştuğumuzu anlamıyoruz, anlaşamıyoruz'a kadar uzanan bir silsiledir bu. Ve emin olun bu silsilenin ilk noktası, en başı karşınızdakini dinlememektir. Nasıl dinlememek? İşte bahsettiğimiz şekilde kendimizi ona vererek, onun gözlerine bakarak, tüm bedenimizle ona dönerek dinlememek. Aile içi iletişim noktasında belki sizlere anlatacağım çok şey var. Ama ben biliyorum ki iletişimdeki en büyük engel karşınızdakini etkili şekilde dinleyememek. Bırakın etkili olanını, hakikaten dinlememek. Dinlediğimizi varsayarak, dinlediğimizi ona zannettirerek. Hep bunu söylüyorum, en baştan beri belki bunu söylüyorum. Akıllı telefonlar kanalıyla dinlemeyi biz çok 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 aşağılara indirdik. Yani telefon elinde varken hı hı deyip başını aşağı indirmek, evet evet hı hı deyip kulağım sende deyip orada bir başka şeyle uğraşarak karşımızdakini dinlediğimizi düşünüyoruz. Karşımızdakinin de bizi dinlediğini varsayıyor. Ama burada nasıl ki etkili bir dinleme olamaz, işte kaliteli bir iletişim de olmaz. Evimizde iç huzur istiyorsak Kaliteli şekilde iletişim kurmamız gerekir. Bu iletişimin kurulmasında bir engel olacaksa o da birbirimizi dinlememektir. Konuşmamın sonuna gelirken bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bize örnek olan, bize örnek olarak gelen önderimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu iletişimde en güzel şeylerden birisi şu. Konuşurken karşısındakine bunu mu demek istedin? Evet, söyledi, konuştu. Bunu mu söylemek istedin? Yani seni yanlış anlamış olmayayım. Evet, kendini bir şekilde ifade ettin ama yanlış da eksik de ifade etmiş olabilirsin. Acaba bunu mu demek istedin? Bunu demek istedim. Lütfen bunları hayatımıza uygulayalım. Hayatımızda şiar edinelim. Kendimizi bir başkasına karşı hazırlamamız gerekir. Demin de söyledim, konuşmak kolaydır. Konuşmak bir başkasını değiştirmeyi esas alır. Onun bir hareketini, onun bir fiilini değiştirme. Ama dinlemek başkadır. Dinlemek, dinlemeyi bilmek insanın kendi iç dünyasıyla alakalı bir meseledir. İnsanlar bu yüzyılda o kadar çok kendisiyle dolu ki, insanın içi o kadar çok kendisinden ibaret ki bir başkasına asla yer vermiyor. Eşimiz de olsa, arkadaşlarımız da olsa kendimizden yer ayırıp başkasına yer veremiyoruz. Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir sözü vardı. Kendisiyle dop dolu olan bir insan başkasını dinleyemez. Biz kendi iç dünyamızı genişlettiğimiz zaman ancak başkasını dinleyebiliriz. Aile içi iletişimde de en önemli uğraşımız bizim kendi iç dünyamızı genişletmek olmalı. Ailemizde gerek çocuklarımıza karşı gerek eşimize karşı sorumluluklarımızı bilip onları güzel şekilde dinleyip iletişimimizin kalitesini arttıracağımız günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.